Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Moralim fazla bozuk. Güzel bir giriş yapamayacağım. Biraz önce Ömer'le oynarken Ömer dedi bak şimdi bu Enes bak şimdi 90 takipçi değil mi? Onu da ben zar zor onu yapmıştım. Bakın şimdi bakın arkadaşlar. Bir bakın olaya bir bakın. Ben 4 yıldır falan TikTok'la uğraşıyorum. Bir videom 100'den fazla falan like almadı ya da 100'den fazla yok, 200'den fazla izlenmedi. Anlıyor musunuz? Bakın tüm hepsi 49 izlenme. Bunda fazla like var ama buna uğraştım çok, çok fazla. 6 like'mış fazla dedim. 6 like'mış arkadaşlar fazla dedim. Gördüğünüz gibi hepsi 2 like, 3 like, 10 like falan. O da oradan buradan geliyor zaten. Bakın şu hesaba. Bakın. Şimdi Ömer söyledi, benim hiç haberim yok yoksa. Adalet diye bir şey var mı? 583 takipçi. Ben 4 yıldır bak Allah bilir kaç aydır 419 takipçiden yok 18'den artmıyorum. Dün bir tane takipçi geldi bana bir yerde. O da yarraktan geldi. Kendi bir tane hesabımda kendim takip ettim. Anladınız mı? 4000 4000 diyorum. Ay Allah estağfurullah. Oğlum rakamları unuttum. Ben hesabı gördükten sonra rakamları unuttum. 4095 like. <laughs> Ya ben geçen 3000 like oldum diye ne kadar seviniyordum. Bak ama sevinmeme gerek yokmuş anasını satayım ya. Şu hesaba bakın ya. Bak hep tüm videolar çalıntı, tüm videolar prim kurgu. Anasını satayım ya. Tüm videolar da çalıntı çalıntı. Kendileri yaptıkları bir video yok. Hep çalıntı ya. Sizce bu videoyu yapabilir mi ya? Daha telefonun kullanmasını bilmiyorlar. Arkadaşım Enes'in kardeşi. Allah'ım ya. Oğlum 77 like ne? Hayatımda böyle bir kendi videomda böyle bir şey görmedim. Bakın 933 33 diyorum oğlum. Sayıları unuttum, sayıları unuttum. 938 ya. <laughs> Sayıları unuttum. <laughs> Ya Rabbim şunlara bak. 298 like. Bir de ben de like atıyorum bak şuna. <laughs> 1015 like. Tabi Allah'ın kitabı, Allah'ın videosu. Ama yani çıldıracağım. Hepsi çalıntı video. Hepsi çalıntı video. Çıldıracağım ya. 22 like. Yo olaydı sana. Yo olaydın. Yo olaydın. Oymuş. Oo, çok komik. <laughs> Şu like sayısına bak. Oğlum Ömer de ben de biraz önce şey unuttuk ya, rakamları unuttuk anasını satayım. Okuyamıyorum, okuyamıyorum.
Ya. Lan adaletinize sokarım. Bu ne lan? Ananı satayım. İzlenmeye bak. 3358. Türk olan beğeni. Oğlum hepsi çalıntı video. Hepsi çalıntı video. Hepsi çalıntı. Aa, bu çalıntı değil. Galiba bu çalıntı değil. Evet, ekran değişimi yazıyor. <laughs> Bu çalıntı değil yani. Hepsi çalıntı video. Ne olacak oğlum buradan, ne olacak? Ne anasını satayım ya. <laughs> Bakın bakın. Oğlum daha geçen gün 90 takipçiye onları ben yapmıştım. Zar da zor Enes arkadaşımdı. Enes arkadaşım yani. Enes'i yaptım ben. Bunlar şey yapıyorlar. Oğlum ben şimdi ilk videolarına indim. Bak ilk videolarına bakalım bir. Korona ile ilgili. 6. ayın 10.sunda. <laughs> Yarabbim. O da kaç like? 17. Allah'tan 17 like almış bir hesap videom var değil mi? Yoksa söylerim artık. Var Allah'tan ya Rabbim. İlk videolarına bir şey demiyorum. <laughs> Ama izlenmesi bende yok. 117, bunu da biliyorum artık rakamını. 117. Oğlum adaletinize sokayım lan. Adaletinize sokayım. Lan bunlar beni alındılar mı bana? Bak. Bir iki gün önce evlerine gittiğimizde Enes'le videolarınız çok saçma dedim. Ne yapıyorlar oğlum? Bir fotoğraf koyuyorlar, bir şarkı koyuyorlar. Biz o kadar emek veriyoruz anasını satayım. Tüm buna da yani onda fazla like gelmiyordu. Fazla izlenme gelmiyordu ama ne bir fotoğraf koyuyorlar, bir şarkı koyuyorlar. Bir şey olmuyordu. Takipçiler de artmıyordu zaten benim gibi. Ama adaletlerine soktum. Galiba oğlum üstüme alınmışlar. Şimdi fark ettim. O videoların hepsini silmişler videoların. Video diyorum oğlum. F diyorum. Video ne lan? Oğlum galiba hepsini silmişler. Nerede? Böyle bir fotoğraf koyuyorlar. Bir şarkı yüklüyorlar. Ömer 2 de böyleydi ama ben Ömer 2'ni... Oğlum acaba şuna mı alındılar? Ömer de böyle bir fotoğraf koyuyordu. Bir şey yazıyordu. Bitti gitti. Şarkı koyuyordu. Ne bulsa koyuyordu, yüklüyordu. Acaba ben geçen Ömer'in hesabını alıp ona o videoların hepsini silip güzel videolar yaptım diye acaba ona mı alındılar lan? Baksana onlar da hepsini silmiş videolar. Ama bu video nereden çıktı? Bunların yeni videosu böyle değildi. Oğlum başka hesap mı bu? Aynı hesap lan. An 1, an 2, an 3 anasını satayım ya. <laughs> Lan şuna bak. Oğlum rakamları unutuyorum şuna bakınca. Rakamları unutuyorum anasını. Ya Rabbi. Harbi oturup burada ağlamak istiyorum ya. Acaba ben de mi prim falan kassam? Harbi prim kasmayacağım da acaba ben de açıp bir hesap kurgu videoları falan çekeyim. Güzel olmaz mı? <laughs> Anasını satayım ya. Oğlum ne kadar emek versek hiçbir şey yaramıyormuş. Anasının gözü ya. Oo, beğenme videoları da açık hele. Bak beğenmeler de açık.
Emre'yi seviyorsunuz. Merve'yi seviyorsunuz.
<laughs> Anasının gözü ya. Oğlum ne oluyor? Hesaplarını alıp bakmak istiyorum. Kimin beğendiğini, kimin takip ettiğine bakabiliriz. Dur. Kimler takip ediyor bu malları? Anasının götü ya. Estağfurullah ya Rabbim. Oğlum küfür edeceğim ya şurada. Ağzımı zor topluyorum ya. <laughs> Oğlum acaba videolarını kimler beğeniyor? Bunların videolarını kim beğeniyor? Oğlum ne oluyor lan burada? Söverim. Söverim lan. Söverim. Ya Rabbi. Oğlum adalet bu mu anasını satayım ya? Adalet diye bir şey var mı anasını satayım ya? <laughs> Ağlarım oğlum, ağlarım. Bak burada oturur. Videoda burada oturur. Burada videoda oturur. Hatta gider canlı yayın açıp canlı canlı ağlarım anasını satayım. Lan ne oluyor? Oğlum böyle altta kalmamam lazım. Oğlum Ömer dediğinde PUBG'deyken ben inanmadım oğlum, inanmadım. Dedi bak şura. İnanmadım oğlum, inanmıyordum. Girdim baktım, kendi gözümle baktım. Oğlum ne oluyor lan? Ya oğlum ya, ne oluyor lan, ne oluyor? Oğlum yanılmıyorsam ben okumayı unutmadıysam bu fotoğrafları aynı zaten. Bu fotoğrafı unutmadıysam, bak bu fotoğrafı unutmadıysam, yani ben malsam ben okumayı unuttum galiba. Bu bir başka bir adamın hesabı. Başka bir adamın hesabı. Onların hesabı olamaz. Keserim burayı. Keserim. Olursa da söverim. Oğlum okumayı mı unuttum acaba? Bak burada ne yazıyor arkadaşlar? Okuyabilir misiniz? Bak adlarını okuyabilir misiniz? Oğlum arkadaşlar lütfen şu isimlerini okuyup yorumlara yazabilir misiniz? Aynı isimse söyleyeceğim. Oğlum ben kör mü oldum? Kör mü oldum PUBG oynamaktan? Okumayı mı unuttum? Ben Yazmayı mı yazmak <laughs> lan ben kör mü oldum PUBG oynamaktan? Okumayı mı unuttum? Görmeyi mi unuttum? Bu fotoğrafı görmeyi unuttum mu anasını satayım? Bak şu fotoğrafı, bak şuradaki fotoğrafı. <laughs> Anasını gözü. Oğlum lan. Ne oluyor lan? Dur bak, Enes benim illa bir videomu beğenmiştir falan. Gireyim ben şeye. Ben çöp kutuma, mesaj kutuma gireyim. Oradan gireyim o hesaplarına. Aynı hesapta deli ederim onları ben. Belki bunlar hesaplarını falan silmiştir falan. Bu başka bir hesaptır. Deli etmeyin ben. Olmaz böyle bir şey oğlum. Olmaz. Adaletinize sokarım. Enes videolarımı beğenmiş giriyor. Bak bakmıyorum arkadaşlar. Siz bakın. Önce siz bakın. Önce siz bakın ne oluyor burada. Bak 3'e kadar sayıyorum, bakıyorum. 2, 3, 4, 1, 0. Rakamları da unuttum artık. İdare edin artık. Ananın gözü ya. Hangi hesap ya? Oğlum lan. <laughs> Kör oldum ben. Oğlum acaba evde birine göstersem göstereyim bir kaç şey yazdığını. Oğlum acaba ben <laughs> okumayı mı unuttum? Kör mü oldum PUBG oynamaktan? Dur bekleyin. Evde birine soruyorum, bekleyin bekleyin. Dur. Hatta açıkta tutacağım mikrofonu. Harbi 583'te. Çıldıracağım. <laughs> Çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Harbi çıldıracağım anasını satayım. Şu hesaba bak. Bok gibi hesap anasını satayım. Bıktık ya. Bıktık ama. Bıktık. Bıktık. Kapat ya. Görüşürüz arkadaşlar. Moralimin amına soktular moralimi. Kapatın ya. Görüşürüz. Amınıza sokayım. Böyle adaletinize sokayım ya. Arkadaşlar dur dur dur. Bir dakika gitmeyin, bekleyin. Bakın. Şimdi ben kaç yıldır YouTube'a uğraşıyorum? Bir iki yıl falan. Yok, 3 yıl falan. Ama şuraya gireceksiniz şimdi, hesabıma gireceksiniz. En eskiye basacaksınız. 5 ay önce diyeceksiniz. Ben kaç tane hesap değiştirdim. Neden? O kadar video paylaşıyordum bak arkadaşlar. Bak ben Ramazan günleri bile, o Ramazan günleri bile nereden aklımı sokuyordum, oramı buramı. Her yerden video çıkarıyordum. Her yerden boş boş bomboş videolar çekiyordum. Nereden oradan buradan gelse bomboş değil. Hepsine bir sürü emek veriyorum ama oğlum tüm gün oruçlu oruçlu tüm gün her gün 15, 17, 18, 19 video paylaşırken 8 abone, 9 aboneden like'ım kalkmıyordu arkadaşlar. Artık ben bıktım bıktım. O hesabı kapattım. Başka bir hesaba geçtim. O hesapta da aynı böyle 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 bayram günü bile video çektim anasını satayım. Bitti bu iş. Bitti. Sonra yine abonem bir 18'den falan kalkmadı. Şu an benim PUBG'deki hesabım, her yerdeki hesabım orijinal kanalını bahsediyorum. O 18'den abonem kalkmadı. 18'e de razıydım ben. Videolarımı YouTube hepsini sildi. Bir gün kalktım baktım YouTube'da bir videom yok anasını satayım. O kadar her gün 15-17 video paylaşa paylaşa bir kaç tane videom olduğunu ben rakamları unuttum ki o hesabı gördükten sonra en eski. Rakamları unuttum, ben söylemiyorum. Kaç tane videom vardı siz bilin artık. <laughs> Anasını satayım. Şimdi bu hesaptayım. Bu hesabı terk etmeyeceğim aslında. Remake önce. Buna da yani yok, buna demeyeceğim. Buna her gün o kadar falan video paylaşmıyorum. Gördüğünüz gibi en son bir hafta, bir hafta, 3 hafta, 4 hafta, bir ay, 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 bir ay. Gördüğünüz gibi böyle. Yani artık sıkıldım, sıkıldım artık. YouTube'u bıraktım diyelim, bıraktım diyelim anasını satayım. YouTube'a girmiyorum bile anasını satayım. Şu an paylaşacağım video bu olacak sadece. YouTube'a bir girmiyorum anasını satayım. Vallahi girmiyorum ya. Harbi girmiyorum. Çıldıracağım, YouTube'dan da bıktım. Allah'tan TikTok'ta bir 400 takipçimiz var. 400. Ona da razı oluyoruz da biz. Ona razı oluyoruz da biz. YouTube amına sokayım. Estağfurullah. Küfür edeceğim ya. Sonra ben bak 18'den abone çıkmayan hesabını kapattıktan sonra artık geçtim bir hesaba. Onun ne ismini değiştirdim. Yedek hesabım vardı işte yani. Ne ismini değiştirdim, ne fotoğrafını değiştirdim. Hiçbir şeyini değiştirmedim. O hesapta sadece video paylaştım, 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 paylaştım. Aynı şey oldu yine. Görüyorsunuz işte. Çıldırtacaksınız yani. Adalet diye bir şey yok. Adaletin bu mu dünyanıza sokuyor.